Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab, meded ya Meşayih Destur ve ala inşallah fazla Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Mübarek bir söz var. Hadis midir? Sahihlerin sözü müdür? Tam bilmiyorum da. Ve teanni es-selama fil acele en-nedama demiş. Yavaş düşünerek iş yapmak selamete ulaştırır. İnsanı iyi işler yapmaya yardım eder. Yavaş düşünerek, ederek. Acele nedame. Acele eden insan pişman olur. Pişmanlık olur. Hemen düşünmeden, etmeden atlar oraya buraya şey yapar. Onda sonunda pişmanlık olur. Çünkü düşünmeden acele ederek onu yapacağım, şunu yapacağım. Onda pişman. Onun için acele işler nerede olacak? Hayır işlerinde. Hayır işini acele yapacaksın. Öteki işler, dünya işleri filan, onlara düşünmen lazım. Onlar ne yapacaksın, ne edeceksin, nasıl ne yapacağız diye daha düşünmek için. Ama hayır işi o çabuk olacak. Bir şey yaptın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, insan günah işlediği vakit onun arkasına iyilik yapsın ki o silinir. Hemen acele onun arkasına iyilik yapsın ki o şey silinsin. Yok, bu acele ahiret işlerinde aceledir. Selalarda derler diye acelu bis salatu kablel fevt ve acelu tevbet kablel mevt. Namazlara acele edin ki vakti geçmesin. Vakti geçerse onun faziletini bulamazsınız. Tövbeye de ölümden önce tövbeye acele edin. Öldükten sonra tövbenin bir faydası kalmaz. Onun için bu böyle bilinmesi lazım.
Acelenin ahiret işleri için acele iyidir. Dünya işleri için iyi olmaz. Onun için dünya işlerine düşünerek yavaş yavaş şey yaparak ne yapacağınızı ona göre yaparsınız. Ahiret için hemen hemen acele o işi bırakmayın sonra. Allah yardım etsin. Hayırlı işlerine acele yapalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.